Merhaba arkadaşlar. Çok kritik bir haftaya giriyoruz. Gelecek hafta Amerika-Çin görüşmesi var. 29 Ekim'de Fed faiz kararı var. 30 Ekim'de Avrupa Central Bank faiz kararı var. Şimdi muhtemel bir pozitif haber doğrultusunda, yani Fed'den gelecek bir pozitif haber ve Trump'tan gelecek bir pozitif haber doğrultusunda Kasım ayına muhtemelen rally başlar diye umut ediyoruz. Şimdi bununla alakalı yaklaşık 100 tane takip ettiğim bir hisse var. Amerika hisse senetlerinden 100 tane. Bunların analizini yaptım. Yaklaşık 38 tane hisseyi fark ettim arkadaşlar. Bunları sizlerle farklı videolarla paylaşmaya gayret edeceğim. Şimdi bu videoda 6 tane hisse senedi olacak. Başlıyorum arkadaşlar. Bakın bir tanesi Astera Labs arkadaşlar. Düşen trendini kırmış. Birinci yeşil mumdan sonra teyit mumu yanmış. Yön yukarı gözüküyor. Bakın MACD artık pembeye dönmüş. Pembeden sonra ne gelir arkadaşlar? Muhtemelen yeşil gelecektir. RSI yönü yukarı dönmüş. Bunu birlikte izleyeceğiz. İlk gideceği nokta önceki zirvesi 230 dolar. İkinci hisseye bakalım. İkinci hisse Applovin arkadaşlar. Bakın düşen trendini kırdı. Birinci yeşil mumu yaktı. Dün de Amerika enflasyonu düşük çıktığı için bütün hisselerde pozitif yönlü bir hareket vardı. Herkes gördü zaten. Ve güzel, çok güzel bir yeşil mum yaktı arkadaşlar. Bakın zaten RSI yukarı yönlü. MACD kıvrılıyor, pembeleşmiş ve yön yukarı doğru gözüküyor. Eğer ki muhtemel rally başlarsa önceki zirvesi 746 dolar. Gider mi gitmez mi birlikte göreceğiz arkadaşlar. Üçüncü hissemiz Hims hissesi arkadaşlar. Hims düşen trendini dün kırdı ve ilk yeşil mumunu yaktı. Ve MACD pembeye döndü ve RSI de yönü yukarı verdi arkadaşlar. Pazartesi günü eğer ki bir tane daha yeşil mum yanarsa, teyit mumu da güçlü gelirse birlikte göreceğiz, izleyeceğiz arkadaşlar. Üçüncü hissemiz Dün borsanın muhteşem gözdesiydi. Nebius arkadaşlar. Bakın düşen trendini kırdı. Çok güçlü bir yeşil mum yaktı. Artık MACD pembeye döndü ve RSI'yi yön yukarı verdi arkadaşlar. Eğer ki rally başlayıp yükselişi devam ederse ilk zirvesi şu ana kadar gördüğü zirve 141 dolar. Bunu geçer mi geçmez mi birlikte göreceğiz. Bu hisseye 200'ün üzerinde hedef veren de var. Ama bilemiyoruz. Borsada kimse bilemez arkadaşlar. Bir dakika sonrasını biliyorum diyen yalan söyler. Bu tip iddia edenlere inanmayın, aldanmayın. Bizler grafik üzerinden pozitif beklenti ile işlem yapıyoruz. Wikifinans tips rot vermiyor arkadaşlar. Dördüncü hissemiz, evet, Kratos. Buraya da bakın, düşen trendini kırdı. Yeşil mum çok cılız gelmişti. İlk yeşil mum ve dün güzel teyit mumu da güzel geldi. Bakın zaten yön yukarı. MACD de yönünü kıvırıyor arkadaşlar. Pembeden yeşile doğru birlikte göreceğiz. Eğer ki rally başlarsa ilk hedef 112 dolar birlikte göreceğiz. Robinhood arkadaşlar, bakın düşen trendini kırdı. İlk yeşil mum cılız yandı. Teyit mumu kuvvetli geldi. Dün de %4 üzerinde yükseldi. Bakın RSI yukarı, MACD kıvırmış. Pembeden yeşile dönecek arkadaşlar.